Değerli, kıymetli hocam, ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul, Hz. Muhammed Aleyhisselam bu dinin temsilcisi ve tebliğcisi değil midir?
Allahümme salli ala
Öyleyse şu mübarek Ramazan ayında orucu bozanları konuştuğumuz gibi ki konuşmalıyız. Çünkü Allah Resulü de konuşmuşlar. İnsanı ve imanı bozanları da konuşmamız gerekir. İşte insanı ve imanı bozan şeylerin başında Allah hakkı ve kul hakkı geliyor. Eğer Peygamberim Aleyhisselam gece yarısı yatakta, hocam sizin evinizde başkasına ait bir mal olur mu? Yastığınızın altında bir ekmek, bir elma, bir armut çıkarsa size aittir yani, düşünecek bir şey yok. Yastığının altın, yatağının altında Allah Resulü'nün bir yatağı var, döşeği, böyle ayaklıklarla çevre, altı boş bir alan. Orada bir tane hurma bulmuş, gece hali. Atmış, yemiş Allah Resulü. Ne var bunda ya? Sen koskocaman peygambersin. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ. Geçmiş ve gelecek günahların affedilmiş. Yani seni Allah övmüş. Yani bizim Molla Cami'nin falan dediği gibi ya da Halid bin Velid'in de sözüdür hakeza. Ben onu övmem. Ben onunla sözlerimi överim dediği bir Resuldür.
Allah Allah.
Allah onu övmüş, yüceltmiş zaten. Böyle bir peygambersin. Bir hurmanın mı hesabını yapıyorsun ya? Aşk olsun ya. Ayıptır. Hocam sabaha kadar bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor, bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Eşi diyor ki, efendim neyin var? Bir tane hurma diyor. Ve eşini de uyandırmıyor hocam. Zarafete bakın. Hani uyandırıp bir baksana hanım, bu kimdir? Nasıl bir peygambersin ya Resulallah? Seni anmaktan anlamaya fırsat bulamamışız ya Resulallah.
Analım mı o zaman hocam?
Lütfedersiniz.
O kadar güzel anlatırız ki Efendimiz'i.
Estağfurullah hocam.
Biz de her gece anıyoruz ya.
Eyvallah.
Salat-ı Ümmiye Peygamber Efendimiz'i anarak. Tam da böyle cümlenin sonunda denk geldi diye düşünüyorum.
Tenezzül edersiniz hocam.